Dişten kaynaklanıyor. Ama daha önce de sizle konuştuk.
Hangi?
Ben vakaları göstereceksiniz. Ben o vakanın dişten kaynaklandığını yani bilemem. Sizin refere etmeniz lazım.
Diş hekimi de bilemez.
Ama bir tek Emel Gökmen var.
Ama çünkü 15 yıl kimse o kadar dişle uğraşmaz.
Yani o kadar çok hasta var ki hocam, yani şimdi gerçekten her üç kadından birinde neredeyse bu migren var.
Migren var. Bunların çoğunda diş komponenti var.
Ha, peki ama herkes nöroloğa gidiyor, beyin cerrahına gidiyor, ama kimse demiyor ki bu dişten kaynaklı. Yani diyorlar mı?
Şimdi diyorlar. Şimdi çok az diyorlar. Yani diyorlar şöyle, ben çünkü günde çok...
Şimdi artık botoksa geçtiler.
Hiç ona, o konu, onu da, lütfen onu da konuşalım hocam.
Evet hocam, şimdi artık botoks yapılıyor.
Uyarmak istiyorum ben. Şöyle diyorlar çünkü o kadar çok yazdım, çizdim, o kadar çok televizyon programına. Çünkü ben dedim ki akademik camiada zorlanıyorum. Yani ben kitabımda, bir migren kitabımı yazdığımda ben arkadaşıma, akademiyadan arkadaşıma götürdüm.
Evet.
Ya dedim ki baş ağrılarıyla o da çok televizyona falan çıkar. Ben televizyon kanalları niye kullanıyorum? Halkı bilinçlendirmek işte.
Halkı bilinçlendirmek için.
Yok olmuyor. Çünkü bakış açısını değiştirmek çok kolay değil.
Zor.
Bu hekimlerin suçu değil. Ben halkı bilinçlendireyim dedim.
Evet. <chuckles>
Halk çok açık. Neden? Çünkü beni zaten bir mekanizmayı çözdüğüm için hani depolarize alan repolarize olmazsa otonom disfonksiyon devam eder. Bu depolarize alanları ben düzeltemiyorsam diştir. Benim kapım dişe çıktı.
Hmm.
Ama dişteki etiyolojilerin büyük bir kısmında da diş tedavilerindeki sıkıntılar var.
Evet.
Şimdi bu tedavilerdeki sıkıntıları yaratanlara problemi çözmek için geri gönderiyorsun.
Tabii ki.
Dananın kuyruğu orada koptu derler ya, çok yani.
Doğru.
Orada sorun çıktı çünkü ben panoramine bakıp önce diş hekimlerine soruyordum. Baktım o iş başa çıkmayacak. Kendim de bu işte öğrenmeliyim. Çünkü tedaviyi vücutla ve klinikle bağdaştıran benim.
Orada da problem çıktı. Bir nörolog nasıl panoramik röntgeni yorumlayabilir diye.
Çıktı. Valla o bir grupta yazıldı. Benim 3 yıl önceki miladımdır o. Çünkü orada onun altına cevap yazanlardan birisi benim hiç yüzünü görmediğim bir hocaydı ve yüzünü görmediğim bir hocaya yüzünü görmediğim hastaları ben yardım ediyordum. Hiçbir çıkarım yok hocam. Telefonla şeyini görüyorum, şey yapıyorum. Problem şeyden çıktı. Klasik bir şekilin endikasyonu dışında bir endikasyon gerekiyor ağrı.
Evet, evet,
Çünkü o, ben size o chartta da gördüğünüz gibi her zaman her şey aynı şeyi yapmıyor.
evet. Hayır,
Zaten anlaşılmamasındaki sorun, bir sürü insanın ağzında problem var.
evet.
Onlarda bu yok.
Yok.
Ağrı yok. O klasik noktada bakıyor. Daha
Ağrı olan hastaların da dişlerinde benim görebileceğim bir problem yok.
ağrı yok.
İşte çok ilginç yani o vakaları zaten göstereceğiz. Yani size daha önce de söyledim. Yani hasta bana Baş ağrısıyla da gelse ben onun o dişten kaynaklanacağını bilemem hocam.
Benim yıllardır çalıştığım bir protez hocası hocam. Yaşlı bir teyze. Nevraljisi var. Bu vakaların içine koymuyor. Ben de vaka çok. Şimdi örnek deyince şeyi var. Bir yukarıda bir şey var. Bir dişi var, şeyi var. Sol tarafta hem üstten hem alttan ciddi nevraljisi var. Birkaç kere yakılmış, kalp hastası falan, artık hiçbir şey kâr etmiyor. Beyin ameliyatına kalp hastası olduğu için almamışlar. Beyin ameliyatı da yaparlardı.
Hmm,
Şimdi bir şekilde buldu. Ben yukarıdaki bir şeyi vardı, dişi, birkaç tane dişi kalmış. Orada bir onu temizledik, kanal falan yaptık, şey yaptık. Protez de sıkıntılı, protezin de yeni, oklüzyon açısından protezini de yeniledik. Bayağı şey noktasına geldik. İyiydi. Protez yapılınca, yani adapte olunca, hele yaşlı zaten kemik rezorpsiyonu var.
çok.
Onu protezini oturtuncaya kadar vuracak yani. Hani ben çok şey oldu, siz daha doğru bir tanımlama yaparsınız.
Evet. Estağfurullah. Doğru ama.
Hasta bir böyle 3-5 bir hafta falan geçti. Ben hastanın kızıyla sık konuşuyorum. Yine annemin ağrıları başladı dedi. Çok kötü çakıyor dedi. Tamam.
Hmm.
Tamam dedim. Ben hiç bana randevu almadım. Protezciye <laughs> randevu aldım hocaya. Gibi ben de oraya gittim. Yakındaydı kliniği. Çünkü hastayı görmek istiyorum. Diyor ki Emel Hanım çok şaşırdım diyor. Nasıl burası yara olmuş diyor. Nasıl hiç de ağrım yok diyor teyze diyor. Nasıl olur? Dedim ağrıdan ölüyor, ağrıyor. Nasıl olur diyor. Dedim nevralcisi.
Ha, yani burası ağrımıyor, nevralcisi atak yara olmuş.
Nevralcisi tavanı. Ama burası yara olmuş. Yani çok bu nasıl duruyor? Duramaz diyor. İşte o sistemdeki şeyle ilişkili.
Hmm. Tetikliyor.
Yani illa yani sonuçta sizin bilgisayarınızda olması gerekmiyor.
Gerek.
İnternete bir şeyi, bilgiyi verdiğinizde Amerika'da da patlak verebilir o.
Patlak <laughs> verebiliyor yani.
<laughs> Yani olayın ama kaynak nerede? Türkiye'den çıktı o.
Türkiye.
Yani Türkiye'deki bir IP'den yüklendi.
Anladım. Anladım.
Yani o minvalde bakmak gerekiyor. Aslında biraz vakaları konuşursa daha iyi anlayacağız gibi görünüyor.
Evet, çok iyi olur.
Yani ben birazcık kayıt montajda araya görüntüler ekleyeceğiz.
Evet.
Hani biz çok sağ olun, böyle bir sohbet havasında başladık.
Ay, çok güzel, çok zevkli.
Aslında ben siz olmasanız da gelmezdim. Ben 3 yıl önce o paylaşımdan sonra en sonunda ben diş hekimlerine bir şey anlatmaktan vazgeçtim dedim ve bu hastaları da 3 yıldır almıyorum.
Teşekkür ederim.
Yani günde 10-15 tane en azından sadece.
Ama işte maille alıyorsunuz ama şimdi
Dün geldi bir üniversitede anestezide öğretim görevlisi eşi, hasta da üniversitenin bir dekanlık yönetim departmanında çalışan bir hasta ve 20 yaş çekimi sonrası ağrısı var.
ağrısı.
Dün akşam görüştüm, panoramini istedim. Orada küçük bir kök var, küçük bir kalıntı var.
Hmm.
Ağrının nedeni o. Diş hekimliğindeki diyor ki Arkadaşlarım hemen yaparlar, yaparlar dedim ama önce görmeleri gerekiyordu.
Görme.
Defalarca bakılmış yani şey.
Evet.
Bazen bu kadar simple da çözülebiliyor. Bu ben birazcık daha örnek olabilecek vaka seçtim. Binlerce vaka var.
Evet.
Farkındalık yaratmak için ve bu işin kolay olmadığını, bu hastaları anlamamız gerekiyor. Bu hastalara psikolojik demememiz gerekiyor. Şimdi sinir sistemi, migreni söyledik, küme ve trigeminal nevraljiler adım gibi eminim binlerce vakayla da gerekirse gösterim diş.
Hı.
Yani binlerce vaka yaptım.
Çok ilginç hocam.
Bunların içinde vaka örneklerinde de göreceğiz. Burada göstereceğimiz vakalar böyle yani benim diş arşivime girdiğinizde böyle random seçseniz bile çıkar vaka. Yani bir sunum vakası. Burada birazcık bu işin ne kadar sıkıntılı olabileceğine dair vakaları seçtim. Çok basit vakalar da olabiliyor bazen.
Ama korkunç ağrı yapıyor küme tipi baş ağrıları ve tedavisi çok basit.
Hayatını karartıyor. Hocam intihar ediyor.
Ama bunu çok fazla bilen yok.
Basit değil. Hasta doğru söylüyor. Hasta dişiyle ilgili.
Hayır, sizin teşhisinizle tedavisi çok basit.
Tedavisi var en azından.
İşte tedavisini
Bu insanlar intihar edecek düzeye geliyor, hayatları bitiyor. Yani bu insanların çolukları, çocukları, ben yani bu kadar uğraşmamdaki en büyük şeylerden birisi benim babam. Babam hayatı boyunca çekti. Ben ilkokuldaydım. Babam bütün dişlerini çektirdi, total protezi yaptırdı.
belki onun için mi nörolog oldunuz acaba, buna geçtiniz?
Yani Allah ne istiyordu bilmiyorum.
Çok ilginç. Ta bir o zamandan yani o dişten olduğunu düşünerek çektirmiş yani.
Ben babamı hatırlıyorum, çektireceğim bunları. Ya Mehmet, sağlam dişlerini niye çektiriyorsun? Ben daha ilkokula gitmiyorum, hatırlıyorum. Çünkü babam her ilkbahar, sonbaharda bir ay çıldırırdı. Geceleri o bahçede dolanırdı. Diyorum kaç kez elinden av tüfeği aldık. Ben kaç hasta diyorum elinden bıçak aldıran, şey yapan, yani öldürmek istiyor, o kadar dayanılmaz. Bir ağrı, zaten adı da öyle. Bunun ve trigeminal nevraljilerde daha bir sıkıntı var. Şey de yapılıyor, beyinde trigeminal sinirle vertebral arterin yan yana bir gidişi, seyri var. Orada damar, onun damarlar çünkü vücutta şeydir, dümdüz seyretmez böyle.
Evet. Dün,
Orada ona dokunuyor, o yüzden mi oluyor diye. Çünkü hastalar, bütün hastaların %100'ü diş hekimine gidiyor. %60'ı ağrı sırası, dişi yapılırken ağrı veya hemen mütakip haftasında ağrı oluyor. Ya da dişinden hissediyor. Zaten buradan alttan veya üstten çakıyor. Sonra bütün hani şeye, yüze yayılsa da hasta diş hekimine gidiyor.
evet.
Diş hekimi standart bakıyor. Standart hastasında olabilecek hani şeyler var. Bir şey ve sonuçta da benimle ilgili değil diyor.
Veya o dişe kanal yapıyor, o dişe, o dişe, o dişe. Böyle arka arkaya bir sıra kanal.
Geçmiyor.
Ondan sonra geçmiyor bir çekimler. Hasta çektiriyor, buradan çek çek diyor.
Evet. Sonra dişsiz kalır.
Dişsiz kalıyor. Sonrasında ben yıllar önce işte bunları anlatıyorum. Çok basında, orada, burada ve kitabımda günde yüzlerce maile cevap veriyorum. Böyle bir bir dişi nörolog demiş ki yıllar önce, 2010'dan önce bunlar.
Hı.
2010'dan sonra bayağı şey değişti. Ne alakası var? Diş çekilince ağrı geçmiyor ki demiş.
İşte.
Diş çekilince oradaki tamam periferik siniri koparıp alıyorsun ama oradaki hücrelerdeki uyarı devam ediyor.
Koparıyorsunuz.
Yani bahsettik ya konunun başında.
Evet.
Bu zaten bu ağrıda öyle bakmamak gerekiyor. O dişin, o sinirin devamı devam ediyor. Siz bir şekilde bir yerde bir şeyi domino taşı gibi bozduğunuzda, hatta bir dişte başladığında o dişten değil oradaki sıradaki diğer dişler de devreye girer. Siz onu yaparsınız yine çakar.
Yeni çakar.
Yine çakar. Ama orada öncelik ve sıralama, orada kliniği çok iyi bir, yani böyle bir dedektif gibi kliniği, hastayı dinleyip kliniği izlemek gerekiyor. O yüzden de
Nasıl anlayacağım ben onu?
bunun şimdi ben şimdi vakaları sunayım hocam.
Yani dişinde ağrı yok. Evet.
O kadar kolay olsa bu iş çok kolay mal olurdu.
Kolay olurdu değil mi?
Çok kolay. Şimdi mal olmuş gibi nörologlar bile bana şey yapan, karşı çıkan, anlamayanlar bile artık gönderiyor ama yanlış yapıyorlar. Çene cerrahına gönderiyorlar. Yani bilmiyorlar çünkü işin şeyi. Çene cerrahinin bu işte yeri var ama belli vakalarda.
Evet.
Şimdi çok kısa vakaları geçelim, ne demek istediğim anlaşılacak.
Çekim şey. Lütfen hocam.
Şimdi filmlerini koyar kameramız ve ekibiniz, çok sevinirim.
Hı hı.
Burada hani böyle şey sunum yapamıyoruz ama burada mesela bir olgumuz var, bir panoramik filmi var.
Evet, evet, evet.
Bu olgumuzun sağ tarafta sağ gözünün şişiren çıkaran genç bir kadın, gün bayağı ciddi atakları var. Hatta bu bana geldiğinde nişanlıydı falan böyle. Kortizonlar kullanmış, çok ağır, dayanılmaz düzeyde. Ve şey yani mesela ondan sonra terapikali, panoramikten sonra şiddetli ağrı.
Sadece gözünde ağrı var ama. Diş bölgesinde yok.
Ama dişinde hiçbir hissi yok.
Yok.
Hatta perapikaline baktığımızda periapikalinde de bariz bir şey yok. Yani sonuçta radyolojik olarak incelediğimizde.
Evet. Yok.
Ama ben ağrı ve bölgesine karar verdiğim için, dişi de hedef koyduğum için bunları ben medyum gibi bir şekilde karar vermiyorum. Birçok parametresi var ama yani hastayı dinlemek, hastadaki ağrıyı, hastanın elini anlatırken şuraya şuraya koyması bile benim diş kararım.
Parametrelere bak.
Ve bunun bir algoritması var. Binlerce hastayla gelişmiş.
Evet, tabii ki.
Ama benim uyandıran bu ağrı varsa, bu kadar ciddi bir otonomik disfonksiyonsa zaten ben daha sonra otonomik nevraljik ağrı olarak bu ağrıları ayrı bir ağrı sınıflamasına koydum.
Daha sonra otonomik trigeminal diye Dünya Headache Society'nin ağrı sınıflamasında küme değişti. Türkiye'den bir şey benden götürdü ve ama <laughs> o nevraljiyi daraltıp oksipitalde de olabiliyor.
Evet. Evet.
Glossofaringeal de devrenin içine ama daha çok trigeminal sinir alanında oluyor.
Hı.
Yani burada oluyor.
Burada oluşuyor.
Ama diğerleri de devreye girebiliyor. Olay bu şeyin trigeminal sinir daha çok maksiller daldaki bir odağınındaki depolarize alanın trigger etmesi oluyor.
Evet. Evet.
Mevsim değişimleri ve benzeri bazı şeyler bunu ortaya çıkarıyor.
Tetikliyor.
Ama o dişteki problem. Şimdi bu hastaya da baktığımızda ağız içi büyütme görüntüsünde de bir şey yok.
Evet.
Ama minnacık bir oradaki bir refle, bir şey, bir fissür çürüğü bile denilemez. Orayı açtığınızda küçücük bir şey temizledik.
Evet, onu gördüm o vakayı.
Ve bu vakanın ağrısı geçti. Yani sonuçta bu kadar yani.
Peki orada ne vardı hocam?
Çok minnacık bir çocuk.
Hücre
Şimdi bu görüntüler bir şeye hazırlamıştım ben. Bir serbest diş hekimleriyle ilgili bir gruba hazırlamıştım.
Hı hı.
Ara seksiyonları yok ama benim mesela çalıştığım endodontist o dönem çalıştım.
Hı hı.
İlk çalıştığım yapmıyordu. Daha sonra çalıştım. Niye çalıştım diyorum? Çünkü artık beni anlıyor.
Evet.
Bana demiyor ki bir kere hani akademik olarak background'u iyi. A kişisi B kişisi. Bana hep her gün şey soruyorlar. Siz almıyorsunuz çalıştığınız hocaları.
Kime gidelim?
Kimse diyorum. Ben hiçbir zaman isim vermem.
Evet.
Birincisi zaten etik bulmam.
Evet.
İkincisi burada başka bir şey var yani şeyle ilgili değil. Belli bir şeyle onun ara görüntüleri var.
Tecrübe çok önemli.
Hani aşama aşama görüntü alıyor ya, görüyorsun o çürüğü azıcık da olsa.
Hı hı. Evet. Azıcık da olsun.
Ama orada radyolojik veya ağız içi görüntüde endikasyon yok. Ama tabii ki endikasyon olan vakalar da var. Mesela bir vaka daha seçmişiz. Bu da sol tarafta.
İkinci vaka bu.
Sol tarafta.
Değil mi?
İkinci vakaya geçtim.
İkinci vakanız.
Onun filmini. Sol tarafta onda birazcık daha belirgin. İki taraflı belli bir aşamadaki bayağı çürüklerine inmiş. Neredeyse hatta kanala kadar gelmiş hocam.
Kanal mı o? Gitmiş.
Yani sonuçta şeye gelmiş artık.
Ha, evet.
Yani kuafajla kapatılmıştır bu. Ama yani normal dişin görüntüsünde bir şey yok.
Bir şey yok.
Radyolojisinde de bir şey yok yani. Bunların ara şeyler hani bir fikir olsun diye anlatıyorum.
Evet, evet.
Zaten hani şey yapmıyoruz biz. Bir klinik bir vaka sunumu değil bunlar.
Değil ama benim de bakış açımı çok değiştirdi.
Bir perspektif kazanılsın.
Yani şimdi bunu sizden ilk defa duyuyorum. Hani biliyoruz bir diş hekimine de gidin falan ama ne dediniz? Küme tipi baş ağrıların
Dişi çoğu seçmek lazım. O beni bıraktıran, mesela ben bir endodonti hocasıydı o grupta tartışma ve benim artık ben diş hekimleriyle bir şey yapmayacağım kararımı verdirten bardağı taşırandı o.
çoğu diş yani. Hı hı.
Ben onu hasta göndermiştim başka bir şehirde. Diyorum ki hocam şu dişi bir endodontistini retreatment yapalım, şey yapalım falan. Hani hastayı dinliyorum telefonda, şey yapıyorum. Oradaki şeyi yani Emel Hanım şey ama yanlış şey endikasyon koyuyor. Yani mesela orada daha endike bir diş var, şu dişi yani daha hani çok basit hani füsür düzeyinde.
Ama siz dişi tedavi etmeye odaklanmıyorsunuz ki.
Ben diş hekimi değilim.
Siz ağrının etiyolojisine odaklanıyorsunuz.
Ben ağrının etiyolojisini düzeltmeye. Gerekiyor hocam. Aslında bütün ağzı yapmak gerekiyor ama hasta oradan çıldırırken diğer dişlerle uğraşırsanız sistem, yani sonuçta ciddi bir problemi varken onu çözmeyip başka bir şeyle yaparsanız yani ciddi şey yapıyor.
Hı hı. Daha aktive edersiniz.
Tabii ki yani sonuçta şurada ne bileyim lavabonuzda bir yerde su akıtıyor. Siz onu düzeltmek yerine oradaki şey yerine gidip su santraliyle uğraşıyorsunuz falan veya diğer odadaki başka şey ama orada o taşıp gidiyor ortalıkta.
Şey yaparsınız. Doğru.
Önce orayı tespit edin. Önce o vanayı kapatın. Ondan sonra boruları değiştirin.
Değişti.
Boruları değiştirmek işimiz var. Çünkü ben atak geçti diyorum.
Ama daha sonra.
Vakaları bitince belli aşamasında anlatacağım. Yani sizinle de çok işimiz var protezle de.
Evet.
Oklüzyonla da çok işimiz var.
Onu da biraz sonra soracağım zaten.
Yani böyle bir şey bu kadar simple değil.
Değil.
Yani ama şey güzel. Yani bir hedefi gösteriyorsun, yapıyorsun. O gece atağa düşmüyor, ertesi günde olmuyor. Veya o gece bir atak oluyor. Çok retreatment olduysa birazcık orada doku uğraşıldığı apikalde falan biraz ödem oluyor.
Hı hı hı.
Onun etkisiyle bir atak olabilir ama ertesi güne biter. Hani bu döner ama aynı şekilde değil.
Geri dönüyor mu bunlar? Yani şimdi siz dediniz ki işte şu dişten kaynaklanıyor. İşte gönderdiğiniz tedavisi yapıldı.
Atak biter, geri döner.
Yapıldı.
10 üzerinden 10 dönmez. Pain skalayı biliyorsunuz.
Hı.
10 üzerinden 5 döner.
Ha, yani
Bir ipucu vereyim. 5-6 dönerse ve bir dişinde başka bir dişinde de çok hassas veya şu hasta bir önceki hasta.
hiçbir zaman 10 üzerinden 19 dönmüyor yani yapılan şeyde.
Kuafaj yaptık. Dönüyorsa başka bir odak var.
Başka bir odak vardır.
Ben de.
Hı.
Ya ben yanılmadım şimdiye kadar. Sıralamada ikincisi devreye girer.
Girer.
Mesela birkaç vakada göreceğiz onu.
Hı hı.
Eğer 5-6 dönüyorsa çoğunlukla oklüzyon çalışmamız gerekiyor.
Hı. Oklüzyon.
Splint. Botoks değil. <laughs> Anlatacağım şimdi onu.
Onu da evet, çok önemli.
<laughs> Diş hekimlerinin beni çok sevenler var.
O gerçekten
Bana böyle çok öfkeli nefret edenler var.
bana da aynı şeyi söyler.
Doğruyu söyleyeni öyle yaparlar.
Hocam derler, arası yok. Ya çok sevilirsiniz ya kimsenin sevmesi önemli değil.
Hocam benim bir burada çıkarım yok ki, ben bilimsel doğru ve hasta.
Biz doğruyu hastaları bilinçlendirmek adına yapıyoruz bunu.
Bizim görevimiz o. Onun için yemin ettik hocam yani.
Evet. Programımızın adı da zaten Sağlık Gerçeği.
Zaten o yüzden beni...
Doğru bilinen yanlışlar.
Şimdi birincisi sizin kişiliğiniz, ikincisi de programın adı. Ya burada gerçekleri anlatmayayım da nerede anlatayım dedim.
Gerçekten öyle.
Hocam beni o yüzden aklına geldi, beni düşündü, davet etti dedim.
Yani gerçekten öyle ve yani hep hayranlıkla izliyorum zaten sizi. Çok hoşuma gidiyor benim.
Evet.
Şimdi bu hastamızda da yani sağ tarafta olgu 3, olgu 3, vaka 3.
Bu vaka olgu 3.
Şimdi sağ tarafta panoramıza baktığımızda hocam burada ben size açsaydım görüntüleri.
Benim bilgisayarım, ha benim bilgisayarım burada hocam.
Şey var, var var.
Ben buradan açayım.
Benimki de açabilirim.
Yo, siz anlatın, ben buradan takip edeyim.
Ben size PowerPoint şeylerini koymuştum.
Evet evet, koymuştunuz.
Olgu 3'te de şey var, sağ tarafta bir 20 yaş dişi var. Şimdi 20 yaş dişleri çok sıkıntı yaratır. Çünkü onlar güdük organ ve çürük olmadan da depolarizasyon uyarı oluşturabiliyorlar.
Evet.
Hani bir bozulunca depolarize olur dedik ya, 20 yaşların öyle bir potansiyeli var.
Evet.
Evrim süreciyle ilişkili. Yani o çiğneme fonksiyonu, modern hayat, çiğnemenin eski hayata göre değişimi, çenelerin küçülmesi, bir sürü bunun teknik şeyi var.
Hı hı. Eski hayatı. Evet.
Bu diş hekimleri benden daha iyi bulur. Bunu anlatmama <laughs> gerek yok.
Estağfurullah.
Ama 20 yaşlarda bu mesela bu hasta gelmiş 38 yaşında hocam.
Evet.
Şimdi duymuşlar ya oradan buradan benden 20 yaşı. 20 yaşını çektirin baş ağrısı geçer. Ağrı 20 yaş diyor mesela. Ve o diş çürük yapmaz bu diş. Ben 17 yıldır uğraşıyorum. Ben zor karar veriyorum.
Hasta bunu bilerek geliyor değil mi?
Diş hekimleri söylüyor şimdi.
Yani ha 20 yaşını
Çok biliyor. Hastalar diyor ki öyle dedi diyor ama geçmedi diyor.
dedi. Ha, anladım.
Çünkü diyorum <laughs> o böyle söylenecek bir şey değil.
Böyle şey değil.
Bu hastanın 20 yaşı var. Bu hastanın 20 yaşı ilk kaynak değil.
Evet.
Biraz önce konuştuğumuz konuya dönüyoruz. Çünkü 20 yaş yapsaydı 20'li yaşlarda yapardı. Bu hastanın 30'lu yaşla 35'ten sonra kümesi başlamış.
Ha. 38 başlamış.
O zaman zaten bana o zaman çürük arıyorum.
Hmm. Çürük arıyorsunuz.
Evet buldum.
Evet, buldunuz.
Gördünüz mü hocam şeydeki?
Gördüm.
Burada birazcık bir nereye açtık? Hafif bir refle var orada görüntüde.
Evet, çok yani burada evet, yani benim bunu fark edeceğim bir çürük değil bu.
Açtık ve çürük ne kadar iniyor aşağıya gördünüz. Ve diğer tarafta da var. Ve sonuçta normal bir restoratif tedavicinin veya endodontistin de şey. Yani ben bunu bir sunumda yaptığımda radyolog da vardı. Diş hekimi radyoloğu.
Evet.
Görüntüleri, daha ayrıntı görüntüleri sonra paylaştım. Haklısınız Emel Hanım dedi. Bunlara radyoloji olarak. Aslında problem var da tekniğimiz yeterli değil. Diş hekimliğinin şu andaki radyolojik teknikleri yeterli değil.
Ama yani oradaki hani şu dişin minenin altındaki o küçücük çürüğü çok fark edemeyebilir.
Bir de reflesinden falan.
Refle, evet, bazen de ama renk değişikliği olmaya da biliyor.
Ama burada biliyor işte bazen öyle vakalarım var.
Ama burada evet çok dikkatli bakmak lazım.
Ama hedefinizi bilmeniz lazım.
Dikkatli bakınca, evet, dikkatli bakınca görüyorum ben de.
O dişe karar verdiysem ben o dişten ağrı trigger oluyor dediysem açtırıyorum.
Evet. Hı hı. Siz
Yani ama onun parametreleri vardı. O bayağı bir böyle bir 3-4 yıllık böyle bir bayağı bir eğitim.
hı hı.
Hani ben çözmek için uğraştım da birisini eğitmek de ama önemli değil.
İnşallah.
Mesela böyle bir hastamız da var.
Bu dördüncü.
Dolgu 4. Dolgu sol üstten kaynaklı. Orada bir protezi var. Farkındaysanız protez, orada kemik kaybı da var.
Evet, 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 evet.
Protezin yapılanışında muhtemelen bir protez şeyi değil, oklüzyonda sıkıntı vardır, şeydir.
Oklüzyondur. Hı hı.
Bunları böyle birazcık tahmin ediyoruz. Yani dişlerin yapısı şey, yani böyle çok Güzel, kolay bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Yani yapısı zor bir yere bina yapmışlar. Ben hep mimar hastalarıma derim, protez ya derim daracık bir alanda mikron düzeyinde farklılığı algılayabilecek, alt üst kapanık ve düz bir satıh olmayan bir yerde bina yapın da göreyim sizi derim.
Evet. Evet, ben de aynı şeyi söylerim. Yani bir kıl ağzımıza girdiğinde ne kadar rahatsız oluyoruz.
3-4 mikron değil mi?
Evet, yani düşünün çok hafif bir oynattığınız zaman bütün sistemi değiştiriyoruz aslında.
Oklüzyonda. Bir de bu düz bir satıh değil.
Değil.
Ve çok 3-4 mikrona kadar toleransı, benim hastalarımda bu 1 mikrona falan iniyor.
Evet, evet. Daha iniyor.
Çünkü çok daha benim hastalarımızın hasta potansiyeli de yapı olarak çok hipersensitifler.
Hassas.
Çok hassaslar. O yüzden de herkesin ağzında sorun var. Herkesin dişi mükemmel değil.
Tabii, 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 tabii.
Zaten en ideal diş hekimliği tedavisini yapsanız da hocam diş bütünlüğü bozulduysa orada uyaran odağıdır. Orada sizin öneminiz, yani oklüzyon, protezcilerin önemi açığa çıkıyor.
Önemli.
Şimdi bunun böyle ağız muayenesinde çok bir şey yok. Böyle bir 5'in de herhalde ara 25'in arayüzünde bir çürük, onu yaptık. Ve ben protezi çıkarttırdım.
27. Hı hı.
Protezin altını bir görmek. Hani normalde bu perapikal görüntülerini koymadım ben. Hani var.
Evet, evet, evet.
Orada da bir yani çok şey değil ama kemik rezorpsiyonu şeyi var. Öyle bir apikal lezyonu falan yok o dişin. Yani o mikrotravmalar bazen lezyon yapıyor biliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Protezde oklüzyon iyi ayarlanmadığında. Sonra ben ama birazcık da böyle bir çürük vardı dişte.
Şurada.
Hafif bir şey protez çıkınca.
Evet, çok hafif bir şey görünüyor.
Onu yaptırdım. Ondan sonra yine ağrısı geçmedi.
Ha.
O zaman dedim endodontiste 27'yi açıyoruz. Ama radyolojik olarak endikasyon yok, açıyoruz dedim.
Ha, endikasyon yok radyolojik.
Yok, açtı. Yok radyolojik. Ama açtığımızda şeyi görüyoruz.
Açtım. Gördünüz.
Evet, meziobukal ve palatinal kanalda ve bir apikal böyle bir rezorpsiyonu gördük. Zaten hani görüntülerde de çıkıyor.
Aa,
Temiz bir kanal açılmadı. Yani ben tabii ki ona karar verinceye kadar vital bir dişi devital hale getirtmeye karar vermek çok büyük sorumluluk.
çok zor, evet, evet.
Ben öyleyimdir. Yani böyle bir bayağı bir şey oldum ama sonuçta görüntüler gelince oh dedim. Yani açıldıktan sonraki görüntüler doğru.
Ama bu gerçekten evet.
Yani yanlış açtırmamışım. Benim uzun yıllar çalıştığım hocalar var tabii ki. Şimdiye kadar hiçbir vakayı dedi ki hiçbir tane açtırmadınız hocam dedi.
Boşuna açmadınız.
Bir tane yani şey çıkmadı.
Süper.